Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugünkü videomuzda dümdüz haritada hayatta kalma yapıyoruz. Bugün de yanımda yalama var. <laughs> Abim var, hadi.
Tamam doğru. Evet, bugün sizlere bir hareket öğreteceğim. Hareket bu.
Evet arkadaşlar, dışarı çıkalım. Gördüğünüz gibi burada abimin evi var.
Bekle.
Arkadaşlar bunlar ne?
İlk gel benim evime gel. Hayır, ilk gel benim evime. Onları ben sana sonra tanıtacağım. Şey, evet. Bak bunları sen koymuşsun, tamam mı? Ben bu kadar şeyi yapmadım. Bunu. Kapı daha zor açılıyor Hasan. Evet, burada bir tane Ender Chest. Ya sabır ya sabır ya sabır. Ender kim bu?
Ya sabır ya sabır ya sabır ya sabır.
Yeter. Hasan vurma.
Tamam. Arkadaşlar neyse.
Benim... Tamam Hasan gel, şımarma ya.
Ay. Öksürüşü. Yalama. <laughs> Yalama. Ya.
Tamam yeter yeter gel. Gel evimi tanıtayım gel.
Neyse hadi.
Evime kapıyı kapatıp ta yukarı çıkabiliyorsunuz. Ve ölüyorsunuz.
Oradan değil.
Üst katı. Üst kat.
Ne var içinde? Bu.
Üst kat güzel oldu bence.
Nerede lan üst katı? Ha, ben mi körüm? Ya oha.
Evet bak.
O efsane olmuş lan.
Bak.
Abi ellerine sağlık, bayağı güzeldi. Buraya taşınabilir miyim?
Hayır. Bilmiyorum, belki.
Bok kafalı.
Bunu sonraki videoda açıklayacağım.
Hadi hadi. Şimdi benim kafamın içine gireceğiz. Ama gözüm olmadı.
Dur dur bekle, dur bakayım, dur dur. Dur dur. Şş, bekle dur. Zaten dur musun? Bak. Dur ben girdim şu anda. Ve boş.
<laughs> Ya bakın gözüm olmamış. Gözüm dur dakika, ben seni sikeyim bu. Gözüm hiç benzemiyor.
Maalesef. Bu ne lan? Sen beyinsizsin ama normalde bu olmamış.
Bak. Ya bu dur. Ya. Nereye koydun onu?
Elimde istiyor musun gel
<laughs> Ya. Oha abi.
Bir dakika, sen bunu istiyor musun? Bunu istiyor musun?
Ay ya, dur bir dakika, şımarma bak. Yeni ada gelmiş.
Hani hadi zaten yalan söyle. Oo. Al sen içeri koydum. <laughs>
Arkadaşlar şuraya en son gideceğiz.
Buraya girelim bence, bir vs atalım.
Şimdi abim ilk önce biz ne yapalım? Nereye girelim?
Bunları da alalım. Kaç.
Ay şuradakiler de geliyor. Tamam.
Oğlum gelin lan, sizden mi korkacağız lan bizi? Hatta bir de bunları altına attığımız zaman susuyordur. Attım altını. Yok bunlar o değil, bunlar başka.
Abi dur. Altın al, altın.
Bir dakika. Ben bir game mode almak istiyorum. Çünkü sen bir şeyleri yanlış koymuşsun. Game mode 1.
Evet. Alın alın altın.
Hasan doğamadım ben.
Alın.
Hasan. A o di. Hasan çıkıp bir daha giriyorum ben.
Tamam arkadaşlar abimin.
Bir videoyu durdur geliyorum.
Tamam.
Yani.
Ay sen burada ölme halin var. Senin abim mezarlı.
Tamam dur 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 dur. Dur dur.
Evet arkadaşlar videoyu durdurup hemen. Evet arkadaşlar.
Geçelim.
Geldik.
Buradayım.
Ay şu an yalan oldu.
Aa bak yeni kastı. Yani tamam geldik hani. Hani ve biz buraya şey koymayı unuttuk dur. Allah. Aa bak ben şey kasma bug'ını buldum bak.
Yağmasana.
Aha kasıyoruz zaten bak beleşe kasıyoruz.
Abi bence biz ilk önce buraya dalalım. Ne?
Nereye? İçeri. Bak bedava altın kılıç falan düşürüyorlar tamam.
Dalalım mı?
Kenardan vur.
Allahu Ekber.
Sen oradan vur, ben buradan vuruyorum.
Dur abi. Yağmuru da kapatıyorum.
Kazman var mı?
Var.
Bana versen kazmanı bir.
Al.
Attın mı?
Evet.
3 tane altın kılıcım oldu be. Hasan.
Tamam.
Kaçıl kaçıl. Dalıyoruz. Kırdım.
Lan.
Hasan gir içeri. Hasan içeri gir.
Kaç. Kaç.
Hasan gel içeri.
Allahu Ekber. Zombi bigmenlere daldım.
Kapıyı kapattım.
Arkadaşlar ilk önce biz buraya soyulmak istedik. Kır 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 kır.
Burada Hoglin var. Hoglin çıksa daha güzel olur.
Ay şunları bir kırsana.
Hayır kırmayacağım. Hayır gel ben çıkıyorum.
Hem burası şey mi? Para kasma yerimiz galiba.
Gel.
Orası.
Gel bir envanterimi ben temizleyeyim yukarıda.
Anladım tamam.
Bir Nether'a gidelim diyorum ben. Çünkü geçen sefer Nether'da bir ev yapacaktık hatırlarsan.
Aynen.
Ha al şu kazmanı bu arada. Al kazmayı evimin için.
Teşekkür et lan.
Sağ ol kardeş.
Ha ben şeye gidiyorum.
Ne? Nedir o?
Nedir ha?
Hayır daha değil, bekle, ben de geleceğim, bekle. Bir dakika crafting alayım. Eğer var mı? Ya da boş ver almayalım ya.
Aman abi. Kazmamı ver, kazmamı. He tamam, bende var. Ama şey.
Biz sınırsız şey bulduk değil mi? Nedir şey? End şeyi yok. Aynen nedir? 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 Al sen kazman burada, al şunu ya.
Ver şunu ya.
Ben gidiyorum.
Ben de.
Hasan zırhı enayi zırhı. Bak bakayım zırhının canına.
Vallahi enayi zırhı.
Oha. Bir de ondan yapamıyoruz biliyorsun değil mi?
Kırılırsa biz yapacağız.
Aa aynen Nether'da var çünkü onlar. Nether'da ama bu bölüm mesela videodan sonra yaparız bence.
Aynen.
Bende azıcık şey var, yukarı çıkmayı deneyelim mi?
Ne? Ay, hayır ya.
Değil mi?
Abi.
Aha!
Abi.
Kürek!
Yemin et.
Ölümsüzlük totemi senin burada. Kalkanım da. Ölümsüzlük totemi mi istiyorsun, kalkan mı?
Ölümsüzlük totemi.
Hayır, ölümsüzlük totemi benim. Kalkan senin.
Abi.
Hadi.
Tamam. Dur. Bak senin yüzünden yine kaydetme çık yapacaktım. Ya bir dur. Kasmayacağım ki, kasmayacağım.
Dur dur, geldiğin zaman yine başlatırsın.
Arkadaşlar yeniden getirdim. Getirdim ne alaka bilmiyorum ama.
Evet, evimizi burada yapacağız. Çünkü bayağı güzel bir yer.
Ben biraz daha aldım ama 11 tane.
Şunun güzelliğine baksana.
Abi şey değil mi? Yol efsane olmuş ya.
Evet, ben evi yapıyorum.
He.
Hı.
Arkadaşlar bu arada yakında Sulu Craft'ta gelecek.
Swordcraft mı?
Sulu Craft, sulu.
Ha, su. Sulucraft değil. Sucraft.
Aynen Sulu Craft.
Evimizin ben temellerini atıyorum.
Lan lan.
Ya magma küpü git enayi istemiyorum şunu.
Öldüm mü? Arkadaşlar Nether'a yeniden gelip video durdur.
Tepat tepat.
Zaten sonra alacağım.
Bir tepat videoyu durdurmana gerek yok. Evet, evimiz hazır. Şu ağacı kırmamız lazım ama.
Geldim değil mi? Geldim mi? İşte burada mıyım?
Evet. Evet, seni hatta lava atabilirim. Nasıl Hasan evimizin temeli? Şöyle hemen şu böyle blokları koyayım.
Lap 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 lap.
Nether'da da hayatta kalmamız için bir şey var biliyor musun hani?
Evet.
Onu yapacağız.
Evet.
Yani odun kırabilirsin. Çünkü ben burayı bayağı sevdim ya. Ev yapmak ben burada istiyorum. Oha, Enderman mantarı yerden aldı ve mantarı geri koydu. Tabii Enderman'cim öyle yap. Mantar çalmak şey, çekin. Ya bak git git işine.
Abi al.
Yok. Tamam, evimizin ben temelini attım, birazdan şey yap. Videodan sonra biz burayı yaparız. Birazcık keşfe çıkalım. Oha Hasan bebek gel.
Ne bebeği?
Gel. Bak bebekler gel.
Hı.
Çok da <laughs> kaskın kırıldı bu arada.
Atacağını biliyordum. Biliyorum. Gel. Ama gel şuraya gidelim.
Nereye? Bende elma yok.
Evet arkadaşlar. Geldik ve biz bayağı yordu. Ay şu. Su. Geliyorum ben de. Abi çok yavaş ama ya.
Hasan biz niye buraya geldik?
Keşfedeceğiz demedim.
Kendimi bilerek öldürdüm.
Hamza'yı Hamza öldürdü. Ne alaka?
Bu arada ben sıçtım galiba. Ama harbiden sıçtım bak, şaka maka değil. Kaç hocam kaç.
Arkadaşlar ben ölmeye gidiyorum.
Ölmeye gidiyorum, yanıma gelen yalancı sen.
Nereye geldim?
Benim yanıma geldi.
Kaçın!
Ben direkt yatıyorum.
Saldırın!
Ben direkt yattım.
Yardım et. Yatağına yatacağım.
Yat.
Ne yapıyorsun orada?
Yat. Yat. Zıba.
<laughs> Yatağına yattım.
Şımarma. Hayır sakın. Hasan yat şuraya.
Tamam.
Hasan hareket edemiyorum şu anda.
He, hadi lan oradan.
Hasan hareket edemiyorum.
Hasan vurma. Ömsüz totemim gidiyor ya. <laughs> Bak inadına vuruyor çocuk.
Ya.
Hasan. Evet.
<laughs>
Benim okulum daha güçlü biliyorsun değil mi?
Ölüyor.
Örümcek.
Korktun mu? Oradan vurmak için bayağı uğraştım. <laughs> Sıç.
Hasan bak. Al yukarıdan vuracağım ben de seni. <laughs> Senin kılıcın daha çok vuruyor ama.
<laughs>
Hocam hile var. Şimdi sen neredesin? Ama
Kaç. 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 Kaç.
evet.
<laughs>
Bu ne ya? Şimdi örümcek örümcek dönüyor Hasan. Bu örümcek benim arkadaşım.
Yemin et.
Arkadaşım benim bana.
Hayır öldüm al işte. Sıçtık. Harbiden sıçtık şey.
Vurma vurma vurma. Bak örümcek totemini
Gel lan buraya.
Benim zırhım kırılacak bu arada yakında. Dur sakın vurma dur. Vurma dur. Şu slime'ları öldür, benim yanıma yaklaşmasınlar dur. Şimdi oyunda bir şey değiştireceğim. Hasan farkında mısın? Oyunu artık zora aldım. Yani artık daha zor her şey.
Niye?
Niye biliyor musun?
Niye?
Canım öyle istedi de ondan. Aa dur, taktik buldum dur. Bak doğudan da vuruyorum ve tek atıyorum. Böyle buldum ya.
Hadi dur, dur bir dakika. Canımız dolsun be. Sen tamam.
Ben niye sana vuramıyorum?
Ay, ay gel karşıma. Şimdi arkadaşlar.
Başla.
3 deyince başlayacağız. 3, 2, 1.
Canım aldı benim. Kaşım mı gerçekten? Yani bu kadar, böyle bir amelelik yapıyor mu?
<laughs>
<laughs> Git lan. <laughs> Ben öldürmedim, ben kendim ölmek istedim.
Öldü. Arkadaşlar işte kim güçlüymüş gördük ya. <laughs>
Efendim anne. Lan Hasan bağırıyor.
Neredesin lan? Ben göremiyorum. Ben mi körüm?
Ben çünkü Emre gittim.
Ben de.
End'e gittim.
Ömerilik ya.
Game mode diye bir şey var.
Arkadaşlar game.
Arkandayım. Bir dakika dur. Bir dakika bir dakika. Sakın bir şey yapma. Dur. Yerinde durur musun? Sakın. Hasan sakın. Hasan hayır. Ya ne yapıyorum? Kod yazıyorum ya. Sakın.
Arkadaşlar videonun da sonuna gelelim.
Videoyu bitirme. Bekle. Hayır. Yukarı. Benim evimin yukarısına çık bir. Benim evimin yukarısına çık. Yukarısına çık geliyorum.
Arkadaşlar
Sakın vurma. Hayır. Şey yapma. Sakın. Az daha bekle. Beni bekle. Orada azıcık takılsan. Ya.
Arkadaşlar abi.
Bak hala geldi bu sefer de şey öldürdü. Allah'ım ya. Vuruyorlar ki. Hızlı yazacağım kodu.
İnşallah düşündüğüm bir şey yapmıyormuştur. Lan acıdı acıdı. Game mode aldı, game mode aldı, game mode aldı. <gasps> Abi. Abi gelirsen az.
<laughs> Şu an bana o kadar eğlenceli geliyor. Neredesin lan? Adam senin tarlana ne oldu?
Anne. Ne bileyim. Düşündüğüm şey yapmayacağım. Ya hayır ya.
Dur onları toplayalım, dur onlar bize lazım dur. Toplayayım ben şöyle.
Toplama lan. Toplama lan.
Uf. Oh. Nereden vurdum bak buradan vurdum.
Yemin et.
Allah.
Evime ben gizli geçit mi yapsam?
Bak videoyu bitiririm. Aa, dur ya, hadi gel video bitirişi yapalım.
Uf. Hayır.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Eğer
Aa dur. Dur. Aklıma bir şey geldi. Dur. Ver şunu. Sende mi?
No.
Yalan. Aa, bak.
Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Dur. Hayır vurma vurma vurma. Bak ne yapacağım. Unutun unutun. Like alamasın ki ben de şarkı yapmayayım.
Ya arkadaşlar cidden şarkı.
Tamam hadi bay bay.
Bay bay. Bıtısın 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 bıtısın.